Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar ee, yeni etkinlik gelmiş, hatta kırmızı işaretli büyük oyun en sevdiğim haritalardan arkadaşlar. Yani şeyler olarak büyük oyunu ben çok severim. Şöyle bence bu oyunda çok güzel. Ay Leon'cuğum benim, canım Leon. Seni anlamıyorum. Bir de buradan bir Leon çıkıyormuş arkadaşlar, düşünsenize. Neyse açayım. Hemen şöyle. Tamam. Şimdi ben ne seçsem? Bunu düşünemiyorum ben ya. Ben Sherry seçeceğim. Sherry. Ay, aynen bu. Yanlışlıkla seçtim. Neyse hemen büyük oyuna giriyoruz. Bakalım neler olacak. Ben olurum inşallah. Bakıyorum. Yes be. En istediğim buydu arkadaşlar. Şurada saklanayım. Şöyle yerini belirleyeyim mi? Buradan yerimi belirler diye düşünüyorum da. Çok sert geliyorlar, bunlar ne? Uzaktan iğrenç vuruyorum. O yüzden dibinden vurmaya çalışacağım. Hemen şöyle. Şöyle bir tokat. Çok güzel gidiyorum. Spor. Kaşınma spor. Kaşarım seni. Kaşırım. Kaşar. <laughs> Allah'ım diyemiyorum. El buna bir şey yapmıyor. Bence bu el kazandım gibi. Anam. Dondu dondu. Ne oldu anlayamadım. Kaybedeceğim gibi ya. Baksanıza şuraya. Tamam. Şu an iyi gidiyorum da. Anam. Çekil önümden, çekilin. Ya şu Jessie'nin Penny. Çakılıyorsun. Anam kaybedeceğim. Ne geliyor çünkü bana. Aa kaybediyorum, hayır. Hayır ya, lütfen hayır. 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 Hayır ya, lütfen lütfen. Teşekkür ederim spor. Ya hayır, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç. Şöyle bir ulti. Çok az kaldı. Hayır. Hayır. Şansıma.
Bir dakika, beş, dört, üç, iki. Ah! Ya iki saniye, iki saniye. Ya bu nasıl bir şans lan Sport? Hep Sport yüzünden ya. Ya. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, tamam arkadaşlar, tamam. Sinirimi dağıttım da. Daha ben bunu seçmem şehirci. Senin yüzün görmesin. Uf. Ne seçsem ki? Bir kere bununla deneyeyim arkadaşlar. Nasıl olsa kupa kayb kayde kaybetmiyorum. Tadını çıkarayım bence. Ama ya şey istemiyordum ben ya. Şöyle sadece önümü açacağım arkadaşlar. Bir taktik geliştirmeye çalışacağım. Bir saatte vuruyorum ya. Taraymış. Hmm. Şöyle bir yumruk mis. Bir dakika. Özel gücü olduğundan korkuyorum. Özel gücümü bastım mı ben inşallah basmam. Aa, özel gücüm yok doğru. Ha, tamam. Hemen şöyle gidiyoruz. Ufak ufak. Çok hızlıyız. Hızlı şöyle. Abi şekil yapabilirim orada ya. Kazanamadık arkadaşlar. Hemen şöyle kısaltayım. Arkadaşlar, arkadaşlar öldüm, bir daha doğdum. Arkadaşlar kaybettik. Bibi çok güçlü yani. Büyük oyunu sakın sakın Bibi oynamayın arkadaşlar. Ben sadece denedim, oynamayın.
Verdiler, kayboldular.
Hmm.
Alacaklar aldılar.
Hmm.
Neden gelirken peynir alın geldi.
Birisi bana şöyle bir şey demişti yorumlarda, yani yorumlarda değil başka yerlerde birisi bana şöyle demişti.
Kilidi vermeye verdiler.
Dedi ki bana, diyor ki yani neydi bir dakika, o şey neydi?
Bir zamanda yeni yapılan kilidi aldılar.
Um, adını unuttum, dur.
O da kayboldu sormadan.
Heh, Nita ile oyna demişti arkadaşlar. Bunun adını nasıl unuttuysam. Neyse hemen Nita ile oyuna girelim. Bakalım kazanabilecek miyim ya da kaybedecek miyim?
Gene sığmıyor.
Hmm. Yine ben olmadım olsam zaten şaşırırım. Bir saattir oynuyorum ya. Böyle bir şey olmaz. Ya sadece yukarı için ya. Sadece yukarı yukarı.
Babana sinir oldum ama iş işten geçti.
Biraz dönüyor neyse. Ya Barley.
Tenceremi çelik tenceremi gördü şey, o benim dedi.
Ya bol seçmiş birisi. Do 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 do.
Sizin olsun dedi.
Hızlıca şöyle aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şöyle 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 vuruyoruz. Evet. Şu an çok güzel gidiyoruz bence. Biraz zamanımız gitti ama olsun. Bence güzel gidiyoruz. Şöyle bir şey vuralım. Sonra ayımı çıkarttıralım. Sonra şöyle bir özel gücüm basalım. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şu an süper gidiyoruz. Pem niye Pem seçti hiç bilmiyorum. Hemen şöyle.
Ona hepsini mi dedim, yiyecek adamı tabak hepsini sallayıp kavurma düğününden kalan pirinci topladıydı kocam da çok kaynattı.
Şöyle. Şöyle. Hadi ayıcığım.
Niye bidonlara koyup koyup niye
Yes be, benim ayımın sayesinde arkadaşlar ben doğdu, dondurdum. Ee, Darya'da Bull'da onu arkadaşlar çok çok diye öldürdüm. Hemen sonra çıkış diyelim. Bunu yani bu güzel bence. Nita mis. Bir de şurada ödüller. Aha, mega kutu. Ben mega kutuyu açmak istemiyorum bak gerçekten. Ben çünkü çok şanslıyım. Açmak istemiyorum ama arkadaşlar bir taktik yapacağım, o yüzden donduracağım. Evet arkadaşlar. Ee, hadi bayağı pastaki mega kutuyu açalım arkadaşlar. Aa, bir dakika, bir şey eksik yaptım. Dur arkadaşlar. Arkadaş arkadaşlar dükkandaki mega yani şansıma bakacağım. Mega kutuya. Lütfen altın yani dur. Süper Ender Savaşçı arkadaşlar çıkmaz çünkü hepsi bende var. Yok, Ender neyse. Destancı Savaşçı çıkabilirmiş. Aksuar da çıkabilirmiş. Efsanevi bilmiyorum arkadaşlar. En çok destansı çıkaracak diye düşünüyorum. Hadi bismillah diyelim arkadaşlar ve açalım. Hemen şöyle Brawl Pass'a girelim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, gelmedi ya. Arkadaşlar şansınızı açtım ama gelmedi arkadaşlar. Üzgünüm, gelmedi yazık ki. Yani ben çok üzüldüm. Efsanevi destansı çıkabilirdim ama çıkmadım. Ne diyelim? Şans artık arkadaşlar. Şöyle önümüze açalım. Hemen şöylecik şöylecik. Açtık. Şey, yes varmış. Şöyle vuralım vuralım. Sağ ol Poco. Sen olmasan ölecektim arkadaşlar, bu sefer gerçek söyledim. O can vermeseydi beş yüz beş yüz ölecektim. Hemen böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar belki sesim çıkabilir Roblox'la. Yani bilgisayarda belki bilgisayarda oynarken belki e, şey olabilir, sesim çıkabilir belki. Geri gitmezsek tabii ki de.
Şöyle özel günümüz az kaldı. Şöyle şöyle vurarak. Aferin. Arkadaşlar Poco çok iyi ya. Bana can vermeseydi öldüydüm ben şu an. Hemen şöyle. Şu an güzel gidiyoruz diyebilirim daha doğrusu. Yani biraz daha iyi oynarlarsa arkadaşlar yüzde yüz kazanacağız. Aha, bu oldu, bu oldu. Ve şöyle ayıcım yardım etsin, ne güzel olacak. Şöyle. Kazandık arkadaşlar. Bu kadar çok basit oldu. Bu ne? Durururun. Tabii ki arkadaşlar kazandık. kırk jeton yüz kırk topladık. dört yüz mü ne ya? Bunu niye için yapıyoruz şu an arkadaşlar? Büyük kutu için yapıyoruz. Bakalım büyük kutu şansımız, yani efsane çıkarma, çıkarma şansımız ne kadar çok merak ediyorum. İnşallah çok güzeldir. Hemen bakıyorum. Destan savaşçı çıkabilirmiş arkadaşlar. Gizemli savaşçı çıkabilirmiş. Efsane savaşçı yüzde sıfır yani. Yani arkadaşlar aksesuar yüzde iki çıkabilirmiş. Yüzde iki. Hmm. Neyse arkadaşlar, aksesuar çıkabilirmiş yüzde iki. Bence yüzde iki rakamı süper. Oyuna göre, yani bana göre ve süper, size bilmem. Bana göre süper çünkü. Destan savaşçım çıkabilirmiş yüzde sıfır ama çıkabilir. Öyle görünüyor. Sen arkadaşlar nereden bakıyorum hemen göstereyim bilmeyenler için. Hemen arkadaşlar şöyle göstereyim. Kırmızı renk ha ya da siyah olsun arkadaşlar. Hemen yap gösteriyorum. Arkadaşlar güç yani altındır. Bir dakika. Bir dakika. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Ha şöyle. Altın çıkabil e, çıkabilir yani yüzde doksan iki çıkabilir. Süper Ender Savaşçı çıkamaz çünkü bende var. E, Destan Savaşı arkadaşlar. Şöyle des bir dakika arkadaşlar. Konuştum ha. Des Destan Savaşçı arkadaşlar. Bakıyorum bir dakika.
Hmm. E, destansı savaşçı yüzde sıfır ama çıkma şansı var. Efsane savaşçı çıkamaz diye düşünüyorum ama belki Allah'ın şansı yani. İzle, belki çıkar diyelim. Yıldız gücü sıfır. Çünkü arkadaşlar hiç dokuz seviyeli bir şeyim yok. Evet yine. Hemen şöyle koydum. Tamam arkadaşlar, şimdi bu son elimiz olsun arkadaşlar. Bu son elimiz. Bakalım kazanabilecek miyiz ya da kaybedecek miyiz? Hemen bakıyorum, yine ben olmadım tabii ki de. Barley. Niye Barley seçtim? Barley. Hemen şunları da yapayım. Şunları da yapalım. Ya şunu niye açmazsınız? Neyse arkadaşlar, ben açtım. Barley arkadaşlar bu oyunda bence seçilmez diye düşünüyorum. Oha oha, ultisine bak Jessie'nin. Yuh. Yuh. Diyelim, başka bir şey demeyelim yani. Kaybettik biz bu el kesin. Neyse arkadaşlar, bakıyoruz belki şansa. Bilemeyiz, bulamayız arkadaşlar, bulamayız. Hemen gidiyoruz. Beraber gittik bu yolda. Gel Hanzacığım. Şu arkadaşlar nerede bakalım? Şu ultimi salacağım çünkü. Nerede değilsin? Şöyle bir arkadaşlar salalım. Ya, ya. Jessie'nin şu Jessie'nin sekmesi var, beni çok sinir ediyor. Hadi kazanacağız. Hadi Mefkanlar, hadi hadi yürüyelim. Yürü yürü. Ha, şuna tokat at ver yahu. Çok korkaksın ha. Hadi Barley. Hadi Yesim. yüz yirmi şans var bak, çok sinirlenirim böyle bu şeyde kaybedersek. Hızlı hadi hadi. Şöyle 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 sıktım ben biraz. Gerisi sizde olsun. Hadi. Kötü oynuyorsunuz ama ya. Hadi arkadaşlar on saniyemiz var. yüzde sekiz hayır. Nerede bu? Nerede bu? Hayır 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 hayır. Arkadaşlar kazandık. Benim sayemde arkadaşlar kazandık. Şu an sinir bozulmuştur. Şu an e, delirmiştir o adam. Çünkü arkadaşlar ayımı saldım, dondurdu. Ona da biraz can gitti. Bir de ben vurdum üstüne. Zaten ölmesi lazım. Arkadaşlar bir saniye kalmıştı. Bu nasıl bir şans ya?
Bu neyse arkadaşlar, videomun e, şeyine geldik, sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.